Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumkuat reçeli tarifini paylaşacağım. Kumkuatlarımızı iki üç kere yıkadıktan sonra her iki ucundan kesip süzgeçten geçiriyoruz. beş dakika kaynattığımız kumkuatlarımızı süzgecimize alıyoruz. Kumkuatlarımızı soğuk suda şokluyoruz. Soğuk sudan tekrardan süzüyoruz. Tekrar kaynar suya atıyoruz. Kaynar suda karıştırıyoruz. Ben bu işlemi üç sefer tekrarladım. Kumkatların acılığı gitsin diye. Bir sıcak su, bir soğuk su üç sefer tekrarlıyoruz. Tenceremize şekerimizi döküyoruz. Üzerine suyumuzu ilave edip şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Eriyen şekerimizin üzerine iyicene süzdüğümüz kumkatlarımızı ilave ediyoruz. Ve ara ara karıştırıyoruz. Reçelimizin parlak olması için üzerinde oluşan köpükleri bir süzgeç yardımıyla alalım. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edip karıştıralım. Reçelimizi yirmi beş dakika pişirdikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve kapağı açık bir şekilde soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan reçelimizin üzerine portakal suyumuzu ilave edip yirmi dakika tekrardan kaynatıyoruz. Üzerine biriken köpükleri kevgir yardımıyla alalım. İkinci seferde yirmi dakika kaynattıktan sonra ocağımızın altını söndürüp soğumaya bırakıyoruz. Kumkuat reçelimiz soğuduktan sonra tekrar ocağımıza alıyoruz. Üçüncü kez on dakika kaynatıyoruz. Karıştırarak güzel bir kıvam alsın diye. Kaynayan reçelimize limon suyumuzu veriyoruz. Bir adet. Ve karıştırıyoruz. beş dakika kaynadıktan sonra ocağımızın altını söndürüyoruz. Sıcak bir şekilde kavanozlarımıza dolduracağız. Kumkuat reçelini şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.